Bak görürsün, mutlaka alacak o.
Bence de almaz.
Aklı onda kaldı onun. <laughs>
Aa, canım merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın? Özledik seni. Evet.
İyiyim. Aa, ben de çok özledim ya. Kızlar ne var ne yok?
İdare ediyoruz.
İyiyiz iyiyiz.
Kızlar biraz izninizi rica edebilir miyim?
Tabii canım.
<laughs> Tabii.
Hilmi?
Oo, merhaba.
Epeydir uğramıyordun buraya. Hayrola? Aynur'u mu bekliyorsun?
Bir arkadaşım gelecek. Erkencisin bugün. Oyun yok muydu?
Birkaç gün dinlenmeye çektim kendime.
Hmm.
Cumartesi büyük oyun var, enerji topluyorum.
Ha.
Sen de gelsene. Firdevs de orada olacak.
<laughs> Bırak Allah aşkına.
Ay gel ne olur. Ortalık bir karışsın yine. Firdevs'in morali bozulsun ki paralarını alayım ben de. <laughs> Kızlar bekliyor, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ha Sevil. Yine aynı yerde mi oynuyorsunuz?
Evet, niye sordun? Sahi gelecek misin yoksa?
Yok yok, merak ettim sadece.
Onu mutlaka anlatalım, onun dönüşü. Nihayet.
Ne var ne yok? Ya çocuklar ben de bugün...
İyi, sağ ol canım.
Sıkı dur, sana anlatmamız gereken şeyler var, çok önemli.
Ne zamandır görüşmüyoruz değil mi?
<laughs> Seninkiyle alışverişe çıktık. Bil bakalım neler oldu.
Aman dedikodu yapma canım.
Ay nasıl yapmayayım ayol?
Bir araya gelince biz böyleyiz işte.
Oo, iyi
İyi akşamlar.
Çıktığımız yerde alışverişini yaptı ve neler neler aldı.
akşamlar, hoş geldin.
Elini çantaya attı ve...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sıkma canını. Bırak bu ihalede Adnan Ziyagil'in olsun.
Sen hala anlayamadın beni. Mesele iş değil.
Anlıyorum canım. Adama takıntılısın sen.
Neyse, sen o adamlarla görüş bakalım. Ağızlarını yokla. Zararın neresinden dönülürse kârdır.
Şimdi ihaleyi onlardan alın, Hilmi Önal'ı verin diyemem.
Gün doğmadan neler doğar. İyi geceler.
Alem adamsın be Hilmi. Hadi iyi geceler.
Efendim Hilmi?
Neredesin?
Yoldayım. Eve gidiyorum.
Ya.
Ne oldu?
Çıkmadıysan gelip alayım diyecektim.
Geç kaldın. Evde görüşürüz artık.
Tamam, görüşürüz. Eve. Ne çabuk büyüyorsun sen böyle. Epey ağırlaşmış.
Normal kilosunda canım.
Seyrek görüyorsunuz ya, size öyle geliyor.
İşlerim yoğun biliyorsunuz.
Bizim piyasada rekabet kızıştı. Çok güçlü rakipler var artık. Ben istemez miyim işleri güvenilir birine verip torunumla keyif çıkarmayı? Ama çok çalışmam lazım.
Baba sitem etmek için mi çağırdın bizi?
Yo, Peyker torunumla vakit geçirmediğimi ima etti. Sebebini açıkladım ben de.
Ben bir şey ima etmedim, yanlış anladınız.
Lütfen bu konuyu kapatıp şu güzel günün tadını çıkarabilir miyiz?
Ee, bir şey daha, sonra susuyorum, söz. Akşam önemli bir görüşmem vardı. Onun için gelemedim.
Hmm.
Bir tavır olarak almanızı istemem. Pardon. Alo. Ne oldu, hallettiniz mi? Yanlış yere yollamayın polisleri. Tabii tabii, çok güzel. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi haber galiba.
Evet, çok iyi hem de. Ben bir kahve daha içeceğim. Siz bir şey ister misiniz?
Su.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Bir kahve, bir su.
Tabii efendim.
Aa, yeter ama Firdevs.
Kağıt beni seviyor, ne yapayım?
Şuna bakın, resmen intikam alıyor.
Sinirlenme, eğleniyoruz.
Bu masada eğlenen tek kişi sensin.
Canım müsaade et. Bugün alayım bütün paralarını. Uzunca bir süre ortalıkta görünmeyeceğim.
Şansa bak ha. Sıkıldım vallahi. Ben de vallahi.
Söz. Aa, sizin paralarınızla tatile, Amerika'ya mı giderim, Fransa'ya mı bilemiyorum. Bakacağız.
Memur Bey lütfen. Memur Hadi bakalım, kalkın kalkın kalkın. Hadi toparlayın hepsini, şu tarafa geçin. Hadi hanımlar lütfen kalkın kalkın. Polis. Memur Bey lütfen. Lütfen Memur Bey. Hadi, hadi hepsini alın. Hanımlar var burada. Hadi şunları da alın. Hanımefendi
Bırakın çabuk, bırakın beni.
Zorluk çıkarmayın lütfen. Dinleme, al götür çabuk. Çabuk boşaltın burayı.
Buna hakkınız yok. Hakkınız yok.
Hadi.
Büyük bir hata yapıyorsunuz.
Hadi hanımefendi, zorluk çıkarmayın.
Benim kim olduğumu biliyor musunuz siz? Ben Adnan Ziyagil'in kayınvalidesiyim.
Biliyoruz, buyurun. Hadi toparlayın buraları çabuk.
Çekil.
Firdevs Hanım.
Mm.